Merhaba, tarot uzmanı Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Yepyeni güzel bir haftada bakalım şimdi. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanlar neler yaşayacaklar? Etraflarında hangi enerjiler dönüp dolaşacak ya da kişiler onlara neler yaşatacak? Hayatlarında hangi değişiklikler olacak? Genelin ayrına kolektif bir açılım olacak. Lütfen videoya yorum yapmayı, takip etmeyi, beğeni bırakmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılanlar var. Hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa da lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Benim size yapmış olduğum rehberlik gibi siz de beğeni ve yorumlarla da hem kanalıma destek hem de izleyicilere rehberlik etmiş olursunuz. Evet sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler, bu yepyeni haftada hayatınızda neler olacak? Bir şeyi söylemek istiyorsunuz da söyleyemiyor musunuz siz? Böyle içinizde sanki bir şeyleri söyleyemediğinize dair bir şey hissediyorum. Evet şimdi e, sevgili akrepler, son Oğlak Dolunay'ı önümüzdeki hafta sonu yaşanacak. Bununla ilgili video kanalımda olacak. Bir önceki Oğlak Dolunay'ı geçen yaşandı. Bununla ilgili videoyu izlemediysen muhakkak izle. Arkasından da ayrıca yeni ay ile ilgili videomu da izle kendi burcunla alakalı. on dokuz yılda bir olan iki Oğlak Dolunay'ı gerçekten önemli dönemeçler yaşatacak hayatlarda. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sizin seçimlerinizle birlikte. Şimdi bakalım sevgili akrep, yükselen akrep, bu yepyeni haftada seni neler bekliyor? Evet, haftaya planlamalarla başlıyorsun. Kendi hayatına şöyle bir genel bakış yapacaksın. Geri plana çekileceksin ve diyeceksin ki hayatımla ilgili planlı gitmem gereken bazı durumlar var. Ödeme planlamalarıyla birlikte kişisel alanla ilgili planlamalar da yapıyor olacaksın. Hayallerin ve hedeflerinle ilgili de planlamalar yapıyor olacaksın. Bu planlamaların özellikle e, takribi iki ay civarını bulabilir. Yani e, Eylül'ün on beş yirmisi civarına kadar böyle bir hayatınla ilgili bir planlama içerisinde de girebilirsin görünüyor. Evet, hayaller gerçek oluyor. Bu hayallerin nelerse onları iyi düşün bakalım, iyi tasarla. Şimdi başlangıç yapmış olabilirsin, bir adım atıyor olabilirsin. Bundan itibaren hayallerine bir adım daha yaklaşacaksın ve sen aslında ufak da bir risk de olmuş olsa bu hayalini gerçekleştirmek üzere de adım atacaksın. Hevesli ve istekli enerjiler içerisinde olacaksın. Bolluk, bereket, şans seninle birlikte olacak. Hayalin neyse şansı yüksek gerçekleşmesinin.
Maddi anlamlarda istediğin bazı yardım ve destekler varsa, işinin halledilmesi gerekiyorsa bir yerlerde bir kişinin desteği sana olacak bu konularda ve özellikle de bu iki bin yirmi dördün sonuna kadar varan süreçte yine de şans faktörü seninle birlikte olmaya devam edecek hayallerin konusunda. Kafan biraz karışık olabilir bu on gün sürecince. Birileri böyle kafanı karıştırabilir ya da oluşan olaylar kafanın karışmasına sebep olabilir. on gün boyunca böyle net kararlar almamaya, ani kararlar vermemeye, birilerinin sizi seçimlere zorlamasına izin vermemeye çalışın. Unutmayın, seçmemek de bir seçimdir. Bir de kafanız karışıkken aldığınız kararlardan sonra pişman olabilirsiniz. Önünüze yeni bir kapı açılacak. Yeni bir vizyon, yeni bir dünya, yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir fırsat hayatında oluşacak ve sen artık bu saatten sonra kendi hayatınla ilgili olarak bazı şeyleri yazıyor ve çiziyor olacaksın. Bu ne demek? Aldığın kararları yaşamaya başlayacaksın. Ama sen kendi hayatınla ilgili yönetim merciinde olacaksın. Bir kısmınız belki üniversitelere giriş yapacak ve bir şekilde eğitime başlayacak hayatıyla alakalı. Bir kısmınız ise yeni dünya görüşü, belki farklı ülkelerle ilgili farklı keşifler içerisine gidebilir. Bir kısmınız için de tabii ki yeni iş ya da bir şeyin yeniliğiyle tanışma konusu da hayatına akıp gelebilir bu haftadan itibaren. Şimdi etrafında kendini pek rahat hissetmeyebilirsin. Yeni bir kapı açılabilir fakat insanlar ya da etraf ya da çevre ya da ailen diyelim ki bu yenilikle adım atmanı engellemek isteyebilirler. Seni yıldırmak, döndürmek isteyebilirler. İdeallerinden hayallerine ulaşmanı engellemeye çalışan durumlar olduğunu görüyorum ki zaten bulunduğun yere de kendine ait hissetmiyorsun sen. Ne kadar da insanlara fayda göstermek, yardımcı olmak, iyi niyetli davranmak, ışığından faydalansınlar istiyorsun ama onlar senin ışığını değil, senin aslında sönük kalmanı istiyorlar. üç haftalık döngü, özellikle şimdi bakın iki haftadan itibaren bu haftayı da içerisine alacak, Oğlak Dolunay'ın içerisine alacak, sonrasında üç hafta devam edecek ve Eylül'ün on beşine kadar devam edecek süreçler olacak hayatınızda. Birinin yolunu beklediğiniz ya da bir işin olması için bir haberi beklediğiniz bir durum var. Bu da üç haftalık süreç içerisinde gerçekleşecek. Daha erken de olabilir tabii ki ve siz bir yola gideceksiniz. Yeni bir girişimde bulunacaksınız. Yeni bir iş yapabilirsiniz. Yeni bir kariyere başlayabilirsiniz. Yeni bir dil öğrenebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Bir şeyi hayatınızda deneyimlemek istiyorsunuz. Şimdi Mars'ın size verdiği cesaret enerjisi de bir taraftan sizin biliyorsunuz ikinci yönetici gezegeniniz o. Size ekstra bir cesaret verecek ve yeni bir şey deneyimlemek isteyeceksiniz. Evet, gene Mars'ın tabii ki etkileri de devam edecek üzerinizde ve diyeceksiniz ki hayatımın lideri olmak istiyorum. Ya kendime iş kurmak istiyorum, ya bir şekilde söz hakkı sahibi olmak istiyorum, bir şeyleri yönetmek istiyorum diyeceksiniz. Bir kısmınız da yeni bir girişimle belki de üst mercilerle, insanlarla tanışacaklar. Müdürlerle ya da otoritelerle işiniz olabilir. Onlarla görüşmeler yapabilirsiniz.
Banka ve bankacılık konuları hayatınıza gelirken bir taraftan da babanızla ilgili bir diyalogla alakalı olarak tam böyle hani kim ee, yani sözüm dinlensin istiyorsunuz bir taraftan da bir şekilde hani otoriter olmak, o anlıyor, o anlamıyor konuları oluyor bir taraftan. Daha e, içinize kapanacaksınız. Duygularınızı belli etmeyeceksiniz. Paranızı kendinize saklayacaksınız. Paranızla ilgili ekstra hesaplar yapacaksınız bir şekilde görünüyor hayatınızda. Mantıklı, sağlam adımlar atmaya ve iyi hesaplar yaparak aslında güzel paralar kazanmaya çalışacaksınız. Etrafınızda sizinle ilgili kıskançlık enerjileri geziyor olabilir. Bir şekilde negatif enerjilerin e, tesiri altında kalabilirsiniz. Özellikle şimdi fazlasıyla ateş enerjileri göründü burada. Bir de bu da demek oluyor ki sizin fazla cesur hareketlerde bulunacağınız, e, iktidarı ele geçirmek ya da kendi adınıza kararlar vermek üzere cesaret enerjiniz üzerinde olacak bir şekilde hızlı hareket etmek, bir şeyi çabuk tamamlamak ya da yapma konuları olabilir hayatınızda. Bir de ayrıca e, kıskançlık enerjileri etrafınızda dönüp dolaşıp e, sizi buluyor olabilir. Kişilerden ya da akrabalardan bir şekilde sizi çekemeyenler de olabilir etrafınızda görünüyor. Şimdi bazı gerçekler var hayatınızda. Ya üçüncü şahıslardan kaynaklanan ya da sizin fazlasıyla hırsınızdan kaynaklanan bir durum var. Geçtiğimiz yeni ay ile birlikte yüzleşmeyi yaşamadıysan Ağustos'taki yeni ayda yüzleşmeyi yaşayacaksın hayatında. Kaçma gerçeklerden, gör problemleri, çözülüyorsa çöz, çözülmüyorsa zaten çözülmeyecektir. Bunu da biliyor olacaksın hayatında, ona göre bir alternatif üretim sağlayacaksın. Ama kaçmak nereye kadar hayatında, bunu bir düşün gerçeklerden. Akışta kal, inatlaşma bu hafta bazı şeylerde. Olmuyorsa bırak. Zaten zaman ve yaşam sana bazı şeyleri gösterecek ve sunacaktır. Bu yüzden de akışta kalmalısın, zorlamamalısın, hayatın sana getirilerini görmelisin. Yarım kalacaksa bir şeyler kalır, bırakın, zorlamayın bu hafta kesinlikle. Şimdi geçen sonbahardan beri çalıştığın, çabaladığın bazı durumlar varsa hayatında, emek verdiğin konular, bunlarla ilgili üç gün içerisinde ya da üç gün sonrasında seni mutlu edecek bir haberle karşılaşabilir. Emeklerinin karşılığını aldığın hasat dönemine girmiş bulunuyorsun. Bir kutlama yapabilirsin, davet alabilirsin, bir kişiyle o davette güzel sohbetler edebilirsin, birileriyle tanışabilirsin. Güzel emekler karşılığı alınacağı bir hafta olacak sizin için. Güçleneceksin, güzelleşeceksin. Auran yükselecek. Gücünle birlikte etraftan dikkat çekeceksin. Alışveriş heyecanı artabilir bu arada. Kendini güzelleştirmek adına ufak estetik dokunuşlar, kuaföre gitmek, saç şeklini değiştirmek, rengini değiştirmek, Kilo vermek ya da bir şekilde bedensel e, estetik dokunuşlar yaptırmak, e, giysilerinde, stilinde farklılıklar yaratmak, bir şekilde daha böyle kendine has özelliklerini göstereceğin ve kuvvetleneceğin, güçleneceğin bir hafta olacak. Çalıştıklarından ve ürettiklerinden para kazanacaksın. Paranda artış gerçekleşecek. Çalışanlar için kariyerde sıçrama, terfi, maaş farkı ödemesi ya da zamlarla karşılaşabilirsiniz. Bir kısmınız içinse kendi elinden gelen ürettiği fikirler dahil olmak üzere ne varsa onun üzerinden para kazanacak. Üretici fikirler içerisinde kazançlarınızın artacağını söyleyebilirim özellikle. Şimdi kendi başınıza kalacaksınız, düşüneceksiniz, taşınacaksınız. Yalnızlık da bazen iyidir tabii ki. Diyeceksin ki e, paramı nasıl muhafaza edebilirim? Nasıl zarar görmeden hayat yaşayabilirim? Ben kiminle hayat yaşamalıyım? Ben nerede hayat yaşamalıyım? Ben nasıl hayat yaşamalıyım? Ben nasıl para kazanmalıyım? Şöyle bir düşüneceksin. Yalnızlık da iyidir. Çevrende bir sürü şey dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Sen her şeyin dışında kalıyorsun aslında. Biraz da yalnızlığa itiliyorsun belli durumlarda. Şimdi libidon çok yüksek olacak hafta sonuna doğru. Cinsel enerjin çok yüksek olacak, çapkınlık turları olabilir. Bekarlar için, evliler için daha böyle hararetli ilişkiler içerisine girebilirsiniz. Daha egonuz yükselebilir. Birilerini kontrol altına alma durumu olabilir. Yani siz yalnızlığa itilebilirsiniz ama sonra diyeceksiniz ki bir şeyleri ele almam lazım. İpleri elimde bulundurmam lazım diyeceksiniz. Bir de daha önce hayatında yani bir kötü karar aldıysan ve o kötü kararın esamesini yaşıyorsan yine bir kötü karar alma olasılığın var. Benden sana söylemesi. Dikkatli davranmalısın, sonradan da üzerine bir eziyet yüklenmesin. Yani diyebilirsin ki mesela çok cezbedici bir durumla karşılaştın, aşık oldun ama sen bu ilişkiyi kaldıramayabilirsin. Kıskançlığın altına giremeyebilirsin. Kıskaç altına girmeyebilirsin. İşte bunları çok iyi düşünmelisin. Bir okula gideceksin. Okul sana süper iyi görünüyor ve çok kaliteli ama sonrasında sen diyeceksin ki ben bu disiplini kaldıramıyorum. Yani niye burayı seçtim? Seçimlerinize dikkat etmelisiniz bu hafta sonunda özellikle. Çapkınlık turlarına çıkanlar dikkatli olsunlar. İkili ilişkilere yatkınlık dönemleri de olabilir. Benden uyarması. Evet sevgili akrep, yükselen akrep, e, ay burcu akrep olanlar. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun ki etrafınızda gezen var. Sevdiklerinizle muhteşem bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla namaste.